Türkiye'de uyruk veya yasal statüleri ne olursa olsun tüm çocuklar için eğitim zorunludur. Zorunlu eğitim, ilkokul, ortaokul ve lise dahil on iki yıl sürer. Çocuklarınızı okula kaydettirmek için Uluslararası Koruma Kimlik Belgesi'ne sahip olmanız gerekir. Uluslararası Koruma Kimlik Belgeniz yoksa, çocuğunuz okula misafir öğrenci olarak kabul edilir ancak dönem sonunda diploma alamayabilir. Çocuğunuzu okula kaydettirmek için kayıtlı olduğunuz ildeki ilçe eğitim müdürlüğünü ziyaret edebilirsiniz. Okul kaydı esnasında çocuğunuzun önceki eğitim durumuna ilişkin belgeleri göstermeniz gerekmektedir. Bu evraklara sahip değilseniz, çocuğunuzun kaydının yapılacağı sınıf için seviye belirleme değerlendirmesi yapılacaktır. Türkiye'de lise eğitim sistemi dahilinde lise öğrencileri için örgün eğitim ve açık öğretim olanakları mevcuttur. Açık öğretim hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen Milli Eğitim Bakanlığı internet sitesi a o l nokta m e b nokta gov nokta t r'yi ve meslek liseleri hakkında bilgi almak için m a o l nokta m e b nokta gov nokta t r adresini ziyaret ediniz. Açık öğretime kayıt olmaya karar verirseniz, lütfen önceki eğitim düzeyinizi kanıtlayan ilgili belgeleriniz ile bir halk eğitim merkezini ziyaret ediniz. Liseyi Türkiye dışında tamamlayan ancak diploma sahibi olmayan öğrenciler, Türkiye'de lise eğitimi veren bir açık öğretim lisesine kayıt yaptırabilirler. Öğrenciler, açık öğretim lisesinde verilen iki dersin sınavını başarıyla geçtikten sonra Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir lise diploması almaya hak kazanırlar. Ücretsiz bir Türkçe kursuna gitmek istiyorsanız, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerine veya ücretsiz Türkçe dil kursları düzenleyen sivil toplum kuruluşlarına başvurabilirsiniz. Bunun için Uluslararası Koruma Kimlik Belgesi'ne sahip olmanız gerekmektedir. Bu video, Mülteci Hakları Merkezi ile ortaklaşa, kar amacı gütmeyen Refugee Solidarity Network tarafından sadece bilgilendirme amaçlı olarak üretilmiştir.